Alice ve Mini Polisler Macerası, Alice'in hayali. Alice, 6 yaşında, kısa kıvırcık saçlı ve iri gözlü çok sevecen bir kızdı. En büyük hayali polis olmaktı. Sokakta polis arabalarını gördüğünde heyecanlanır, polislerin nasıl suçluları yakaladığını izlemek için haberleri takip ederdi. Bir gün okulda öğretmeni büyük bir duyuru yaptı. "Çocuklar, şehirde Mini Polisler adında yeni bir proje başlıyor. Polis teşkilatı, çocuklara polisliği öğretmek için özel bir ekip kuracak. Katılmak isteyenler başvurabilir." Alice'in gözleri parladı. Bu onun için harika bir fırsattı. Hemen projeye katılmak istedi. Zorlu başlangıç, Mini Polisler programına katılmak için Alice ve diğer çocuklar bir sınavdan geçmek zorundaydı. Onlara temel polis eğitimleri verilecekti. Dikkatli gözlem yapmak, hızlı koşmak, ipuçlarını takip etmek. Ancak eğitim hiç kolay değildi. Alice, parkurda koşarken bazen takılıyor, hedefi vurması gereken oyuncak tabancayı tutarken zorlanıyordu. Bazı çocuklar ondan daha hızlıydı. "Ama ben polis olmak istiyorum," dedi kendi kendine. Alice pes etmedi, her gün pratik yaptı. Yavaş yavaş daha iyi olmaya başladı. İlk görev. Bir gün mini polisler ekibine ilk görev verildi. Şehir parkında çocukların oyuncaklarını çalan biri vardı. Mini polisler bu vakayı çözmeliydi. Alice ve arkadaşları parka giderek ipuçları aramaya başladı. Çimlerde oyuncaklara ait izler vardı. Alice dikkatlice izleri takip etti ve bir ağacın arkasında saklanan şüpheliyi fark etti. "Hırsız orada!" diye bağırdı Alice. Mini polisler hızla harekete geçti. Şüpheli kaçmaya başladı ama Alice pes etmedi. Hızla koşarak onun önünü kesti. Diğer mini polisler de yardıma geldi ve şüpheliyi durdurdular. Meğer hırsız kaybolan bir köpekti ve oyuncakları saklıyordu. Büyük kovalamaca. Bir gün şehirde gerçek bir olay yaşandı. Bir mağazadan biri çikolataları çalıp kaçmıştı. Mini polisler bu olayı çözmek için görevlendirildi. Alice hemen bir plan yaptı. Şüphelinin kaçabileceği yolları inceledi. "Hırsız park yoluna gitti," dedi. Mini polisler hızla peşine düştü. Alice en öndeydi, çok hızlı koşuyordu. Hırsız kaçmaya çalışsa da Alice onu köşeye sıkıştırmayı başardı. "Hemen durmalısın," dedi Alice. Polisler geldi ve olayı çözdü. Alice büyük bir kahramanlık göstermişti. Onur madalyası. Mini Polisler programı sona erdiğinde büyük bir tören düzenlendi. Polis amiri sahneye çıktı ve dedi ki, "Mini polisler arasında büyük bir cesaret ve azim gösteren bir kişi var. Onun ismi Alice."
Alice şaşkınlık içinde gözlerini açtı. Sahneye çağrıldı ve ona onur madalyası verildi. Alice çok mutluydu. Hayal ettiği gibi gerçek bir polis olmasa da ilk adımı atmıştı. Bir gün gerçek bir polis olacağına inanıyordu ve Alice'in maceraları daha yeni başlıyordu.